Aslanım,
Validem.
ben de seni bekliyordum. Dün gece gelmemişsin saraya. Pek iyi görünmüyorsun, yüzün solmuş. Bir hadise mi oldu?
Hayır.
Mihrünisa nerede? Onu da görmedim.
Validem, İçiniz rahat olsun diye söylüyorum. Onunla aramızda zannettiğiniz gibi bir münasebet yok. Olması da mümkün değil. Bunu ona da söyledim. Bir müddet kendi çiftliğinde kalacak. Müsait bir vakitte onu payitahta yollayacağım.
En doğru kararı verdin aslanım. Nicedir hissediyordum. Zaten bu yüzden evlendirmek istedim. Lakin görüyorum ki sen de bir hayli üzgünsün. Yoksa
Ben bir savaşın içindeyim validem. Böyle şeylere üzülecek vaktim yok.
kalbine mühür vuracak değilsin ya. Elbet bir gün ateş düşecek gönlüne. Yoksa ne manası var yaşamanın? Fakat bu saraydan, cariyelerden biri olmalı.
Şehzade Hazretleri.
Atmaca ne oluyor? Destursuz nasıl girersin böyle?
Bağışlayın şehzadem fakat bilmeniz gereken mühim bir husus var. Mihrünisa Hatun'un peşinden giden muhafızlar öldürülmüş.
Mihrünisa?
Kaçırmışlar. Muhafızların üzerinden bu not çıktı.
Allah'ım sen koru yarabbim. Ne yazıyor?
Bizim meselemiz Hızır Hayrettin Paşa ile diyorlar. Peşlerinden gidersek Hatun'u öldüreceklermiş.
Mustafa'm.
Validem.
Başına bir iş gelecek diye nasıl endişelendim anlatamam. Rabbim seni bana sağ salim getirsin diye her gün dualar ettim, adaklar adadım.
Dualarınız kabul olmuş validem.
Bu yaptığın eminim hünkârımızın hoşuna gitmemiştir. Hürrem denen o mahluk bunu fırsat bilip kim bilir neler fısıldadı babanın kulağına.
Orasını bilemem. Vaka hünkârım yaptığımı karşılıksız koymadı. Kendi iradesidir, bana laf düşmez. Lakin Yaşadığı her şey insana yeni bir şeyler öğretiyor. Çektiği her çile insanı biraz daha güçlendiriyor. Bunu bir kez daha idrak ettim.